Belediye Meclis Salonumuz. Ancak bugün burada meclis toplantısı yerine farklı bir iş, amaç için toplanmış bulunuyoruz. Toplantının içeriği hakkında kısa ama kısa olmasına rağmen ne olduğunu anlatmaya çalıştığımız bir çağrı sanıyorum hepinize ulaştı. Bu yazıdan da anlaşılacağı üzere sahil dolgu alanı olarak bilinen Balıkhane'den başlayıp Kristal, Uğrak, Şehir Kulübü, Hayal Çay Bahçesi, devamında Ayzmart, Depo, Makabe, Askeri Gazino, Ev Restoran, sonrası bizim belediye kültür sanat evi gibi ve katlı otobüs, orada olan bir sürü yerlerle ilgili. Tabii bu yerlerin bugünkü hukuki noktasına gelmeden önce bu yerin nasıl kullandırıldığına tabii bakmamızda yarar var. Bu alan iki bin bir tarihinde yapılan bir protokolla, Kaymakamlıkla Bandırma Belediyesi tarafından yapılan bir protokolla Bandırma Belediyesi'nce kullanımına açılmış on yıl süreli. Ancak bunun şartları içerisinde çok fazla detaya inmeyeceğim ama ana kabartlarıyla sizlerle paylaşmayı gerekli ve zorunlu gördüğüm birkaç maddeyi öne çıkartmam gerekiyor. Bir tanesi, geçmişte yapılan ve kıyı kenar çizgisinin ihlaliyle yasal olmayan bina konumunda olanların protokol süresi olan on yıl içerisinde yasalara uygun hale getirilmesi koşulu var. Devamında bu kullanılacak yerlerin işte çay bahçesi, restoran, yeşil alanlar, çocuk parkları gibi ya da orada yaşayan insanların ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik o dolgu alan sahasının toplamının yüzde üçünü geçmemek, yükseklik beş buçuk metreyi geçmemek, aynı zamanda da sökülebilir, takılabilir malzeme, bir başka anlatımla prefabrik diye adlandırabileceğimiz yapı türüyle yapılmasıyla oranın nasıl kullanılacağını ortaya koyan bir belge anlamında bu iki bin bir tarihinde yapılan protokol.
Ve bu geçen süre içerisinde protokole bağlı olarak çok sınırlı bir takım işlerin yaptırıldığı gerçeğiyle karşı karşıya kalmışız. Ve bu geçen zaman içerisinde Balıkhane ne şartlarda olduğunu o kabzımallar tarafı biliyorlar. Görüntüsü şık olmamakla birlikte bir amaca hizmet hale, eder hale getirilmiş kullanılıyor. Yapımına başlanmadığı bir dönemde iki bin altı yılında Hazine adına Maliye Bakanlığı tarafından gelen denetmenin tespitleriyle önce şehir sebebiyle Hayat Çay Bahçesi'nin olduğu ve kapalı otoparkın dava konusu yapılması gündeme gelmiş. Bu dava devam ederken peş peşe hem protokol hükümleri ortadayken hem ilgili dairelerin açıkça bu işi bu şartlarda yapamazsınız diye uyarılarına rağmen hem de dava süresince hazine adına görev yapan avukatın bizim avukatımızı uyarması sonrası bunlar yönetim siyasi kadroya aktarılmasına rağmen bu yapımlar devam etmiş gelmiş. Bu süreç içerisinde bizim bir takım hukuki boşluklardan da yararlanarak daha tarihinde, yani geçtiğimiz yıl sonunda aradan beş yıla yakın bir süre sonrası yerel mahkeme bu konuda yıkım kararı vermiş. Tabii bu hukuki boşluklar dedim, usul yönünden boşlukları kısmen ifade etmeye çalıştım. Ama bunların da ötesinde az önce saydığım yasının tanımına göre prefabrik olması gereken, sökülebilir, takılabilir olması gereken binaların olmadığı iddiasının çürütülmesine yönelik de çok ciddi bir çabanın, çalışmanın olduğunu söylemeliyim. Bandırma'daki bilir kişilerin bu talebi doğrular nitelikte verdiği rapor belirli bir süre iki bin dört döneminde belediye başkanı olan arkadaşımız, sonra milletvekili olan arkadaşımızın Bakanlıktan, İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izninin verilmemesini de beraberinde getirmiş. Ancak daha sonra geçen zaman içerisinde Balıkesir'den getirilen yeni farklı bilirkişiler orada betonarmenin de olduğu, taşıyıcı sistemin kolon olduğundan hareketle farklı bir rapor vermişler. Ona bağlı olarak da bu konuda arkadaşlarımızla ilgili yargı kararı önümüzde ortada duruyor. Evet, size sözünü ettiğim iki bin bir yılında yapılan on süre, yıl süreli protokolün son aylarına gelindiğinde az önce anlatmaya çalıştığım gerekçelere bağlı olarak protokolün hükümsüz, geçersiz kaldığı şeklinde bize Maliye Bakanlığı'ndan onların temsilcilerle bir yazı geldi. Biz bu yazıya karşı tam beş buçuk sayfa, altı sayfa süren çok haklı gerekçelerle bu durumun düzeltilmesine yönelik hem gerekçelerimizi hem de önerilerimizi koyan bir yazıyı kaymakamlık kararı aracılığıyla ilgili bakanlığa gönderdik. Ayrıntıya girmek istemiyorum ama özetle söylemem gerekirse bu sözü edilen yapıların hala önemli bir bölümünün sökülebilir, takılabilir malzemeden yapıldığı, prefabrik olduğu, yani yasanın tanıma uygun olduğunu iddia eden maddeler içeren, aynı zamanda yine hakikaten de öyle bazı alanları da bu hesabın içine katarak yüzde üçlere bu işi sınırlı tutarak onda da sende bu şekilde bina yok. O nedenle dedik, siz bakanlık olarak kamu adına görev yapan, yerel yönetim temsilcisi olan Bandırma Belediyesi ile yeni şartlarda on yıl önce yapılan bu protokolü tekrar yaparsanız kamu zararı çıkmaz. Buradaki kiracı konumlu arkadaşlarımız hem kendi işlerini yaparlar, hem onların hizmet sunduğu, mal sattığı Bandırmalı bundan yararlanır. Bunu gelin bir şekilde yapalım dedik. Ve bunun da dışında bizim dönemimizde yüzde otuzunu sizlerden aldığımız kira bedellerini biz her ay şey yatırıyoruz. Maliyenin hesabını yatırıyoruz. Aslında maliyenin bu ve benzeri durumlarda alabileceği, hatta size de zaman zaman geldiler, ecrimisiz diye adlandırılan Bir yıllık kira bedeli bir kereye mahsus alma hakları var. O yüzde otuzu çok altında bir rakam çıkar orada. Bu yapılan hiçbir yatırımda devletin, bakanlığın, hazinenin bir kuruş ödemesi yok. Bunların bir bölümünü kullananlar yapmış, bir bölümünü yerel yöneticiler yapmış. Sonuçta mahalle yapılan bu işin tanzimi için bir protokol var. Hem de ona bağlı aldığımız paralardan yüzde otuz gibi önemli bir paranın hazineye aktarılması var. Onunla ilgili tüm uğraşılara rağmen ciddi önemli bir sonuç alınamadı. Şimdi bu en son saydıklarımın dışında bize ismen yazılanları ben okumak istiyorum. Kristal Kafe, Uğrak Kafe, Aysular Kafe, Makafe yapılmaz, Kültür Merkezi, Askeri Gazino, Şehir Restoranı, Balıkhane, Aydeniz Büfe, Tostçu Mehmet adıyla anılan yeri kaldırılması, bunlar var. Şimdi hani bazılarının tartışma konusu yapılabileceğini varsayarak bir yere koyalım ama Tostçu Mehmet abi büfesi bugün kaldırsan sen oraya koyar, arabanızı kaldırır götürürsün. Aydeniz Büfe benzeri şeyler bu tanıma uyuyor. Onun da ötesinde tabii biz meseleye birkaç kişiyi yönünce de bakmıyoruz. Bu sizlerden önce, belediyeden önce Bandırma'nın, kamuoyunun, herkesin meselesi. Doğal olarak taraf olarak bizim de meselemiz, sizlerin de meselesi. Ve burada oturmuş bir düzen var. Bu böyle gitmeli anlayışını az önce saydığım, sıralamaya çalıştığım nedenlerden dolayı öyle olsun istiyorum. Ancak bu gelinen noktada bir açıdan söylemeliyim. Şimdi dairelerinin hukukun çok haklı uyarılarına rağmen inşaatına çok hızlı bir şekilde devam etmiş. Benim yapımı hepiniz çok iyi bilirsiniz. Basın mensupları için de aynı şeyi düşünüyorum. Onun için ne söylüyorsam ayrıntılarıyla doğrudur. Ve bütün bunları yaparken de amacım, tek amacım var, üzüm yemek. Bağcıyla işim yok. Yani bu işin sorumlusu budur. Her şeyi yapmışlardır. Biz buyuz demek yerine gelinen noktada bu durumu nasıl Bandırma yararına, sizlerin belediyenin yararına, lehine değiştiririz, düzeltiriz, ben bunun peşindeyim. Bakın yine yapılan anlaşmalarda o tarihlerde bu tapulu mülkü dikkatinizi çekiyorum. Hazine adına kayıtlıyken bunun belediye adına geçmesi de mümkün ve söylenmişken ancak hiçbir şey yapılmasın, bir zamana ihtiyaç var denilme çok Hızlı bir şekilde peş peşe yapılan yapılan yapılar var. Bunu ilgili bakanlığın dikkatinden kaçmadığını, o nedenle de bunun gereğinin yapılması konusunda da özel bir gayretin içerisine girdiği de anlaşılıyor. Senin şikayetinden söz edenler var. Şikayet olmuş olmamış bilemem ama bu tür denetimleri ilgili bakanlığın temsilcileri çok sık olmamakla birlikte yapıyorlar. Şimdi iki bin altıdaki şeyi bana bağlayanların en son gelen bizim dönemimizde o zaman birilerinin şikayet ettiği gerçeğiyle yüzle karşı olduğumuzu hatırlamanız ya da öyle düşünmeniz gerekmez mi? Şimdi öyle ya da böyle. Ortada olumsuzluk var. Kimseyi memnun etmeyen, tatmin etmeyen, kayıplarına neden olan bir sonuç var. Bunun düzeltilmesiyle ilgili de yapılabilecek Maliye Bakanlığı nezdinde iktidarıyla muhalefetiyle bunu anlatacak milletvekilleri. Şu anda ama on iki Haziran'dan sonra inşallah.